Arkadaşlar merhaba, bugün Q C Y'nin T beş modelini inceleyeceğiz. Tam kablosuz kulaklık olarak. Böyle arkasını çevirdiğimiz zaman hemen özelliklerine bakalım. Ee, şarj süresi iki saatmiş. iki saatte şarj oluyormuş. Müzik süresi yedi saat. yedi saat e, müzik çalabiliyormuş. Standby yani bekleme modu da yetmiş saat. yetmiş saate kadar bekleyebiliyormuş kulaklıklar. Şöyle bir açalım kutusunu. Evet. Şöyle bir karton, bildiğiniz koli kartonu gibi bir kartonda geliyor açtığınız zaman. Şu şekilde jelatinli bir kutusu var. Süngerinden çıkartalım. Gayet küçük, ergonomik bir yapıda. Şöyle sadece micro U S B var arkasında. Herhangi bir ışık veya şarj göstergesi gibi bir şey yok. Ama kutusunun oldukça küçük olduğunu söyleyebilirim. Hani pantolonların çakmaklık gözüne bile girebilir. Cepte rahatlıkla taşınabilir. Şöyle parmağımla kıyaslayacak olursak. Şöyle nerede? Baş parmağım kadar. Bundan biraz daha kalın diyebilirim. Şöyle kutusunu açtığımız zaman şöyle şu şuraya kadar serbest. Şurada bir şey oluyor. Takılma gibi bir şey oluyor. Biraz daha ittirmeniz lazım kapanması için. Ama şöyle baktığımız zaman şu şekilde çıkartıyoruz kulaklıkları. Mıknatıslı bir yapısı var. Kendi direkt baktığımız, bıraktığımız zaman oturuyor. Şurada şarj e, girişleri var. Çıkıntıları var. Şöyle bombeli bir e, yapısı var. Kulağa tam bir şekilde oturması için. Kulağa çok sağlam bir şekilde oturuyor. Hani koşarken, zıplarken vesaire çıkmıyor. Şurada bir e, L E D göstergesi var. Bu Bluetooth cihaz aradığını gösteriyor. Şöyle koyduğumuz zaman da şarj oluyor. Şu an tabii şarj olduğu için e, yine yandı ama kırmızı ışık yanıyor. Şurasında şarj olurken. Kulaklıkları bu şekilde çıkarttığımız zaman bakın altında mikrofon e, delikleri var. Böylece mikrofon kulağınıza taktığınız zaman daha aşağıda olacağı için, ağzınıza daha yakın olacağı için E, sesi gayet güzel veriyor karşı tarafa. Yani mikrofonu gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Zaten bu tarz kulaklıkların genellikle mikrofonu iyi olur. Neden? Yukarıda değil çünkü e, ağza daha yakın olduğu için çevre sesleri almaz. Mikrofon performansları iyi olur, kaliteli olur. Yani bu AirPods kadar olmasa da Apple AirPods kadar neredeyse ona yakın bir mikrofon kalitesi var. O şekilde söyleyebilirim. Müzik kalitesi, müzik performansı orta seviyede. Ama o kadar e, çok ekstra baslı, o kadar e, temiz bir müzik e, vermiyor, ses vermiyor ama yani orta seviyede günlük işlerinizi halledecek kadar günlük kullanım amacıyla e, alınabilir. Hem telefonla görüşme açısından hem de müzik açısından orta seviye bir kulaklık. Yani kötü değil, fiyatına göre yüz on beş liralık bir fiyatı var. Ama çok iyi de değil. Hani tam fiyatının hakkını veriyor. Fiyat performans olarak piyasadaki en iyi kulaklıklardan bir tanesi. Hatta belki de en iyisi. Çünkü hem ucuz hem de size hem müzik anlamında hem de e, telefonla görüşme anlamında tatmin edebilecek bir kulaklık. Yani kulaklıklarımızı şöyle yerine koyalım. Bakalım kutudan başka neler çıkıyor. Kutudan şu şekilde dört tane daha silikon çıkıyor. Bu e, kulaklığın üstündeki olanlar medium, yani orta seviye e, silikonlar, başlıklar. Burada large ve small, yani büyük ve küçük olmak üzere dört tane daha e, silikon çıkıyor. Şöyle bir tane de şarj kablosu çıkıyor yine e, micro U S B ve kullanma kılavuzu. Tabii bunu okumuyoruz. Q C Y T beşin bir e, artı özelliği de e, sadece sağ kulaklık telefona bağlanıp solda sağa bağlanıp o şekilde bir iletişim kurmuyor telefonla. Hem sağ kulaklık hem de sol kulaklık telefona ikisi birden ayrı ayrı bağlanabiliyor. Bundan dolayı Bluetooth listenizde mesela e, Q C Y T beş R, yani right sağ olarak görmezsiniz. Sadece Q C Y T beş olarak görüyorsunuz, e, bağlanacağı zaman. Bu da ayrı bir güzel, ayrı bir özellik. Çünkü bazen bir saniye iki saniye gecikme oluyor bu buna bağlanıp buna telefona bağlanana kadar. Arkadaşlar ayrıca T beş silikonlu bir yapıda olduğu için kulağın içine tam giriyor. Yani tam kapsayacak şekilde oturduğu için dışarı ses vermiyor ve bundan dolayı da dışarıdaki sesleri de almıyor. Yani bir gürültü engelleme özelliği var ve dışarı midlerin, tizlerin ve basların dışarı kaçmasını önlediği için e, silikon başlık sayesinde müzik maksimum anlamda kulağınıza gelebiliyor. Hiçbir e, kaçma ve eksilme olmadan. Bundan dolayı eğer önceliğiniz müzikse, müzik dinlemekse silikonlu kulaklıkları almanızı tavsiye ederim. Diğer o AirPods gibi e, silikonsuz olan kulaklıklar sadece günlük e, işler için, ufak tefek müzik dinlemeler ve telefonla görüşme için daha sağlıklı. Müzik için en sağlıklı kulaklıklar, en mantıklı kulaklıklar böyle, böyle silikonlu, o kulak boşluğunu tam kapatacak kulaklıklardır. Bundan dolayı Tavsiye ediyorum bu kulaklığı. Fiyat performans açısından abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.